Hepinize tekrardan yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bütün malzemelerimi tanıtacağım size. Tekrardan bunu tanıtacağım. Arkadaşlar şu an benim yanımda Ufish'in, Caperla'nın yaptığı bir olta var. Bir de Albastars'ın yaptığı bir şey var. E, makara var. Diğerleri yanımda değil. Kaşık setim, yaptığım jigler ve gerçek kutum. Ve işte öyle, bu çanta önemli değil. Ben kamerayı şöyle yapayım. Düşecek, şöyle oturayım, evet. Şimdi ben ilk e, kaşıklardan başlamak istiyorum. Bunları size tanıttım arkadaşlar. Videom var burada. Hoppa. Aynen. E, size şunu göstereyim arkadaşlar. E, şeyi değiştirdim. Çıngırak var ya arkadaşlar. Çıngırağı değiştirdim bakın. Bir sinema taktım. Bakın çıngırak şöyle oluşuyor. Burada bir adet fur döndü. Burada fur döndülü klips. Şu bölümde bir adet small e, stoper var. Burada da çıngırak var. Böyle. Diğerinde de çok kötü bir kör düğüm olmuştu bana gelirken. Ben de öyle koydum. Ve yanlarında böyle küçük bir tane fur döndü falan veriyorlar. Ejderhaya bakalım arkadaşlar. Ben buna ejderha diyorum. Evet, şu çok güzel de parlıyor böyle. Şimdi bunu arkadaşlar açık sularda kullanabilirsiniz. Kapalı sularda da kullanabilirsiniz. Bu zaten bu şekilde döneceği için çok iş yapıyor. E size şundan bahsedeyim. Şundan neden koyuyorlar şu kuyruktan? Pardon, şu kalp, kalp gibi olan. O kuyruk gibi gözüküyor. Ben buna ejderha diyorum. Diğer bir yanda parlak kaşıklarımız var. Bu şekilde. Hepsi yine böyle S bükümlü gibi. S böyle. Çok da güzel bu da. Aynı şekilde. Bunları tabi hepsini açık suda kullanabilirsiniz. Kapalı suda şu çok az iş yapar ama ejderha dedim iş yapabilir. Burada da dibe takılmayan o şeylerden var. Bu da böyle otuz gramlık. Şöyle balık pulları da var. Bu da böyle güzel bir kaşık. Kaşığımızı kapatalım. Direkt hemen kamışı tanıtayım. Caperla'nın yine burada video, videomda var. Ee, kanalıma girerseniz bulabilirsiniz. Ben buna yüzlü kurşun takınca kırılıp buna silikon taktım böyle. Çünkü başka türlü olmayacak. Tam üç ellilik bir kamış. Şöyle açayım. Atarını da size söyleyeyim. Atarı seksen ve doksan. Bakın zaten şu şekilde de pardon. Aksiyonu çok pardon. Esnekliği fazla.
Yani anca bundan sazan, kızıl kanat böyle avlar yapabilirsiniz. Makine Alba Stars'ın bir kam e, kamışı diyecektim ya. Adı neydi? Makarası. Bunda sazan avı yapılabiliyor. Ama bir tane böyle boş kutum var. E, jigleri dün tanıttım size, gösterdim. Şu şekilde parlak jigler. Bunları ben kendim yapıyorum bu arada. Şu şekilde de olmuşlar var. Bunu da geçelim. Biz büyük kutumuza geçelim arkadaşlar. Oh, ah. Büyük kutumu ben açacağım. Size teker teker hepsinde ne var göstereceğim. En, en sol bölümden başlarsak şu şekilde fosforlu boncuklarımız var. Onun yanında benim kopmuş olan silikonlarımdan çıkardığım üçlü kancalar ve jiketler var. Şu şekilde üçlü kanca ve jiket. Onun yanında da kendi boyadığım bir yirmi gramlık e, neydi bu? Kurşun var. Bunu da ben kuş kurşunun altında eriteceğim. Çıkarmış olurum. Burada zil var. Ya üç tane var. Onun yanında kancalar var. Onun yanında da şu şekilde asistler var. Benim kendi yaptığım asistler. Üçlü. Sonra ortaya geçelim. Makas. Misina kesmek için. Kalem. Ucu açık. Bir deniz avcılığı olarak at çek. Dip takım. Balığın ağzından kanca çıkarmak için de bir aparat. Mutlaka arkadaşlar yanınızda bir makasla gidin. Evet. Kaşıklarımızı göstereyim yine. Gökkuşağı. Tam tamına yirmi altı gram. Burada da S bükümlü bir altın renk. Bunun yine videosu var arkadaşlar. Ve bu yirmi altı gram, bu yirmi iki gram. Bu S bükümlü. Bu da normal armut kaşık deniliyor herhalde bunlara. Çok bir bilgim yok. Arkadaşlar Berke'yi hatırlıyorsanız o, o solucan gibi olan var ya. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar o yırtıldı. Nasıl oldu bilmiyorum ama yırtıldı. Ve en büyük sahte yemim Savage Gear Lime Trout Rainbow. Bu şekilde. Tam tamına otuz beş gramlık bir yem. Oltalarımda taşıyor. Bu Rainbow.
Arkadaşlar bakın şurasına kancayı sabitliyorsunuz. Atışınızı yapabiliyorsunuz. Evet, onun da yanında gene Savage Gear marka Cannibal Shad modeli var. Herhalde bu kuyruğundan anlayacağım göre sekiz buçuk santim. Albastars'ın bir tane jiketiyle kombinledim. Gerçekten güzel duruyor. Perch rengi. Gene Savage Gear marka. Savage Gear marka. Şöyle. Metal vibrasyon yemi. Purple Zebra Glow. Perch ve turna avlarına gidiyorsanız bu mutlaka çantanızda bulunsun. Aşağıda kasnaklarım var. Burada gezer kurşunu bir takım var. Şu şekilde küçük bir tane e, delikli kanca. elli gramlık bir e, şey. Bunu zaten videosunu çekeceğim nasıl yaptığıma dair. Burada da kullandığım e, silikonlarım var yine turna avında. Bakın hatta Berkley ben burada koptu böyle bakın. Kestim onu. <laughs> Yapacak bir şey yoktu. Şu şekilde jiketlerim var. Tam bunu silikon yerime takmışım. Bakın bu balıklar bu şekilde. Biraz yukarıda duruyor evet ama başka yapacak bir şey yok. Bunu böyle kullanıyorum. Aldığı zaman şu şekilde rahatça takılacak. Aynısı bu arada. Bunlar var. Sonra o Berkley'den aldığım o uzun olan jiket. Kendi yaptığım bir silikon yem. Altta da şu şekilde şamandıra var. sekiz buçuk gramlık. Bunun dört buçuk gramlığı da var. Onu da göstereyim. Açılmış mı ya? Evet, açılmış. Açtım. Şöyle. Bunu da dört buçuk gramlık koyalım hemen. Bu arada video sürem yetmezse kapatacağım. Yeniden açacağım. Hop. Burada bir tane daha kasnak bulunuyor. Kasnakta da güzel bir şamandıra var.
Bu şekilde. Daha sonrasında bobinler falan var. Misina için. Aslında çok bir şeyim yok ama yeni başladığım için aslında ben yedi yaşımdan beri yapıyorum. Ama bu kadar. Bu şu an bütün kutum bitti arkadaşlar. Başka bir şey de aslında kalmadı. Tamam. Ee, bugün üç video sizin için atacağım arkadaşlar. Şöyle kapatalım. O kurduğum kasnaklar var ya arkadaşlar. Onları nasıl yaptığını göstereceğim. <clears throat> Bonus olarak da nasıl onları kullanıp nasıl yemler kullanmamızı tavsiye vereceğim. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı arkadaşlar unutmayın. Görüşürüz.